Efendim ana haber bültenimiz başladı. Gelişmeleri aktarmak istiyoruz. Az önce e, biraz sakin bir ana haber bülteni olacağından bahsettim ama Bakan Fahrettin Koca'nın kamuoyunu bilgilendirmesi, canlı yayında kamuoyuna bilgilendirmeleri aktaracağını öğrendim. Yani ana haber bültenimiz uzayabilir. Bundan bahsetmiş olalım. Neyse, ziyanı yok. İnşallah aktaracağı veriler güzel olur. Biz bunun temennisiyle e, Bakan Fahrettin Koca'nın açıklamalarını bekleye dururken haberlerimizle devam edelim. Bakan Ziya Selçuk'un açıklamaları var sevgili izleyenler. Ne diyor? Temmuz-Ağustos için bir eğitim planlamamız yok. Bununla alakalı çokça ifadelerde bulunuldu. İşte eğitimciler e, telafi eğitimlerinin olması gerektiği yönünde ifadelerde bulunuyordu. E, kurs merkezi sahipleri, özel okul sahipleri bu yönde çalışmaların olabileceği doğrultusunda bilgiler aldıklarından bahsedip e, hazırlık yapmaya başlayanlar bile vardı. Ama son noktayı Ziya Selçuk koydu sevgili izleyenler. Temmuz ve Ağustos ayı için herhangi bir eğitim planı olmadığından bahsetti. Bu ayların öğrencilerin dinlenmesine ayrılacak vakit olarak değerlendirdi. Aktaralım.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk eğitimde koronavirüs tedbirleriyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Bilim Kurulu'nun tavsiyeleriyle hareket edeceklerini belirten Bakan Selçuk, okulların açılmasıyla ilgili önlerinde net bir tarih bulunmadığını söyledi. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk merakla beklenen okulların açılması süreciyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Bilim Kurulu'nun tavsiyeleriyle hareket edeceklerini belirten Bakan Selçuk, okulların açılmasıyla ilgili önlerinde net bir tarih bulunmadığını söyledi. Bu noktada Eylül-Ekim aylarının daha ağır bastığını söyleyen Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, Bilim Kurulu'nun tavsiyesiyle hareket edeceğiz. Net bir tarih yok. Tabii Mayıs, Haziran ve Eylül-Ekim dönemlerine ilişkinde çalışmamız bulunuyor ifadesini kullandı. Selçuk ayrıca L G S tarihinin ertelenmesinin de söz konusu olmadığını belirtti. Sağlık sorunları giderildikten sonra okullar açılsın denilmesi durumunda buna hazır olduklarını aktaran Bakan Selçuk, biz kararlarımızı alırken tek noktadan bakmıyoruz dedi. Yaz döneminde çocukların dinlenmesini istediklerini dile getiren Selçuk, biz her türlü telafisini yaparız. Biz bunu hallederiz. Ama toplumun birliğini, beraberliğini korumak daha önemlidir. Türkiye'nin gidişatı ya da Dünya Sağlık Örgütü'nün önerisi olumlu yönde olursa biz hemen çalışmalarımıza başlarız ifadelerini kullandı. Yaz ayları için bir planlamaları olmadığını sözlerine ekleyen Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, tüm hazırlıkları yaptıklarını ve yeni eğitim takvimi için çalışmaların hazır olduğunu söyledi.